Dostlar günaydın. Peki bu benim alnıma ne olmuş tam olarak acaba? Bugün sessiz bir video başlatayım dedim. Bu tarz videolar benim biraz hoşuma gidiyor. İlk baştan böyle sessiz başlayıp işte sabah kalkıp sabah rutinleri kısmını böyle sessiz vlog şeklinde yapmak, ayrıca izlemek bir tık benim hoşuma gidiyor. O yüzden bugünkü videonun başlangıcını da o şekilde yapayım dedim. Şimdi mutfağa geldim kahvaltımı yapmak için. Videonun başlığından anladığınız üzere gelin diyetine başladım arkadaşlar. Diyetisyene gitmeye başladım. Dün hatta kontrolüm vardı. İki hafta, iki, iki buçuk hafta önce başladım ben aslında. Bir buçuk kilo vermişim ama yaşıma göre bir tık normal. Eskiden çok hızlı kilo verirdim. Ama şu anda yani yaş olmuş yirmi altı arkadaşlar. Tabii ki yavaş kilo vereceğim. Metabolizma on sekiz on dokuz yaşlarındaki gibi çalışmıyor tabii ki şu anda. Bir tık yavaşladı o zamana göre. O yüzden bir tık daha tabii ki <laughs> yavaş kilo veriyorsunuz yaş gittikçe. Benim biraz fazlalığım vardı. Özellikle yağ fazlalığım var arkadaşlar vücudumda. O yüzden bunu sağlıklı bir şekilde artık tamamen vücudumdan atmak istediğim için diyetisyene gitmeye karar verdim. Özel hastanenin diyetisyeniyle çalışmaya başladık. En yakın bana o vardı burada. Yani arabayla yirmi dakika falan. Oraya gitmeye başladım.
Dediğim gibi dün ikinci görüşmemizdi. Kontrolüm vardı dün. Bir buçuk kilo vermişim. beş yüz gramını yağdan vermişim çok şükür. Su oranım artmış. Kastan da gitmiş aslında ama o bir tık birkaç yerde ucunu kaçırdığım için kastan da <laughs> gitmiş. Bu hafta, bu önümüzdeki iki hafta daha fazla dikkat etmeye çalışacağım. Şu alnım sinirimi bozdu. Neden böyle olduğunu anlayamadım. Spor yaptım. Spordan sonra böyle oldu. Bilemiyorum. <laughs> Neyse, şimdi mutfağa geldik. Kahvaltımızı yapacağız. Beraber önden şöyle ufak bir konuşma yapayım dedim. Belli bir kilo belirledim kafamda. O kiloya ulaşana kadar gitmeye çalışacağım diyetisyene. Bu süreci de aslında sizinle beraber atlatalım istiyorum. Tabii ki böyle ufak ufak videolar yaparak. Yani düğüne kadar şunun şurasında beş ay falan var. beş ay içerisinde neler neler yaparız biz yani. Ben şimdi hemen kahvaltımı yapmam lazım. Çünkü çok acıktım. Saatim bir tık gecikiyor. O yüzden hemen kahvaltıya girişiyoruz. Arkadaşlar şimdi biz hazırlandık ve markete çıkıyoruz. Pazar alışverişimizi yapacağız marketten. Pazarla market hemen hemen aynı fiyata denk geliyor zaten. O yüzden direkt markete gidelim dedik. Marketten de alınacaklar var çünkü. Şimdi gidiyoruz.
Buyurun, günlük taze balık. Buyurun, buyurun abla.
Arkadaşlar Ülker yeni bir çikolata çıkartmış Be Happy diye. Ambalajları çok güzel değil mi ya? Şuna bakın. Çok tatlı.
Evet arkadaşlar, biz şimdi eve girdik. Hemen aldıklarımızı gösteriyorum. Şöyle tezgahın üzerine dizdim hepsini. Neler aldık? Şöyle bir yüzeysel olarak göstereyim istedim. İşte süt, kaşar, şöyle bir labne çeşidi çıkmış. Daha doğrusu labnenin bir sürü çeşidi çıkmış. Bugün şu zeytinli kekikli olanı aldım. Merak ediyorum bayağı tadını. Süzme peynir, kefir bitmişti. Kefir aldım. Ara öğünlerimde kullanıyorum kefiri. Yoğurt. Şurada kuru üzüm aldım. Dün kontrolde kuru üzüm de yiyebilirsin ara öğünlerde demişti diyetisyenim. O yüzden kuru üzüm aldık. Burada da tamamen sebze ve meyveler mevcut. Mandalina, kıvırcık, brokoli, muz, domates, kuzu kulağı, ıspanak. Şurada bir icebergimiz var. Yeşil soğan, salatalık, elma, kırmızı lahana, maydanoz, patlıcan, pırasa tabii ki, portakal ve karnabahar aldık. Şurada da diğer aldıklarımız var. İşte yüzey temizleyici değil mi bu? Evet, yüzey temizleyici. Çamaşır suyu. Bu da bir diğer yüzey temizleyici. Şurada da bir tane ıslak mendil. Yüzey temizleyici bir ıslak mendil. Bu da. Şunu başka yerden aldı annem. Şöyle bir sepet arkadaşlar. Bunu şu dolabın içerisine aldım. iki üç gün önce annemin doğum günüydü. Oğuzhan'la anneme böyle bir hediye aldık. Ekmeklik dolabı istiyordu. Tam doğum gününde geldi. yedisinde geldi. İçine düzenledi aslında, koydu bir şeyler ama daha böyle düzenli dursun diye şöyle bir sepet alayım içine dedi. Bundan aldı. Umarım sığar. Evet, sığıyor gibi sanki. İçini de şöyle yaptı aslında. Burası zaten ekmeklik. Burada böyle misafir peçeteleri, işte buzdolabı poşetleri, birkaç el beziler falan bunlar duruyor. Şu dolabın içine aldı annem aslında bu sepeti. Böyle burayı da bu şekilde düzenledi. Burada işte robot, ekmek kızartma makinesi, benim filtre kahvem için French press'im, bunlar duruyor alt kısmında. Aslında şurası için aldı annem. Vallahi tam da oluyor ha. <laughs> İşte burada da birazcık abur cuburlarımız var. Yani şu an pek abur cuburumuz yok. Sadece işte çekirdeğimiz, işte benim ara öğünlerim, kuru kayısım, kahvelerimiz, yeşil çaylarımız falan duruyor şöyle pakette olanlar. Arkada da benim ara öğünler yine. Fındık, badem, ceviz, yulafım, şöyle granola falan var. Burada da onlar duruyor. Şunları tamamen güzel bir şekilde organize edeyim diye bunu aldı dediğim gibi. Şimdi benim acil olarak bir ara öğün yapmam gerekiyor. O yüzden kuru kayısı yiyeceğim. Bir de yanında bir su bardağı kadar kefir içeceğim. Şöyle üç adet Kayısı yiyeceğim. Birini attım az önce ağzıma. Bu ara öğünler gerçekten çok faydalı oluyor. Buramın olmuş. Akşama çok acıkmıyorum ara öğün yapınca. İki tane ara öğünüm var benim. Çünkü bir sabah yiyorum ben ana öğün olarak. Bir de akşam yiyorum. Bizim düzenimize o uyuyor şu anda. Sabahla akşam yemeği arasında tabii ki bir tane ara öğün değil, arası uzun olduğu için iki tane ara öğün yapabilirsin dedi bana. O yüzden iki tane ara öğün yapıyorum. Kefirimi de güzelce içiyorum. Bu kefiri ilk açtığınızda böyle çok asitli bir tat geliyor ağzınıza. Geçen açtığımda diyetisyenime sordum, dedim böyle böyle asitli bir tat geliyor. Yani hani acı bir tat geliyor. O da dedi ilk açtığında olabilir, normal. Sonra dedi normale döner tadı dedi. Gerçekten de öyle oluyormuş. Allah'tan çöpe atmadım. Ben bozuldu falan zannettim. Çöpe atacaktım hatta. Allah'tan atmamışım. Şişenin ağzı açılıp kapandıkça o asitli tat gitmeye başladı. Normale döndü tadı. Yine şimdi bunu da ilk defa açtığım için böyle asitli bir tat geldi ağzıma. Ama böyle durdukça şey yaptıkça normale dönüyor tadı. Su olarak da ikinci litreme geçtim arkadaşlar. Bu bir litrelik tam zaten. Günde iki iki buçuk net içmeye çalışıyorum. İçiyorum da. Üçü zorladığımda oluyor bazenleri. Arkadaşlar o gün şöyle bir hırka aldım. Çok sevdim ben bu hırkayı ya. Uzun böyle. Böyle uzun bir hırka istiyordum yani boyumda olsun istiyordum hatta. Elsiva'da buldum o gün. Bayağı bir indirimdeydi. Hemen kaptım ve aldım. Hava Şubat ayında olmamıza rağmen o kadar ılık ve o kadar güzel ki hırkayla çıkıyorum iki gündür. Hırkayı alıyorum üstüme. İçime tişört, üstüme hırka. Yani ilkbaharda gibiyiz aynı. <laughs> Gerçekten çok güzel hava. Böyle sanki bir ay sonra düğünüm varmış gibi hissettim geçenlerde hava böyle güzel olduğu için. Sanki Haziran ayındaymışız gibi falan oldum yani böyle bir hani gitti kafa yani hava güzel olunca. Öyle bir hırkamı da göstereyim dedim. Siyah ve gri renklerinden asla vazgeçemiyorum. Bazen böyle renkli şallar takmaya çalışıyorum. Birazcık siyah tonlarından çıkmaya çalışıyorum ama tekrardan gömülüyorum. Siyah ve gri antrasit tonlarına özellikle bayılıyorum. Açık renkleri de seviyorum aslında ama genelde galiba tercihim siyah ve antrasit üzerine oluyor kıyafette falan. Ama tabii arada böyle radikal renklerde de takılabiliyorum. Değişiyor. O anlık ruh halime göre değişiyor galiba benim bu şeyler. Arkadaşlar aradan birazcık zaman geçti. Namaz falan kıldım o arada. Üzerinden de birazcık geçti. Akşam yemeğine de şu an hemen hemen yememize bir saat falan var. O yüzden ikinci ara öğünümü de yapacağım şimdi. Bir buçuk boy galeta.
Ve yanına da bir su bardağı süt, kefir ya da ayran ya da dört yemek kaşığı yoğurt yiyebilirim. Galetanın yanına süt de çok iyi gidiyor, ayran da çok iyi gidiyor. Ayran vardı, onu içeyim dedim bir bardak. Şimdi bir yandan da bu videoyu editlemeye başlayacağım ben. Kim gelmiş? Kim gelmiş? Kim gelmiş? Dostlar selamlar tekrardan. Şu anda saat on ikiye geliyor gece. Ben akşam yemeğini size açmaya unutmuşum. Orada bir salaklık ettim. Size gösterecektim aslında akşam yemeğim ne diye. Ama <laughs> söyleyeyim, yani açmayı unuttum tamamen. Babamgil geldi birden falan sofraya geçince. Telefonu, yani telefonu elime alıp video açmak, video çektiğimi unuttum aslında. Akşam yemeğim de şu şekildeydi bugün. Kuru baklagil vardı, yani nohut vardı. Kuru baklagil olunca yedi yemek kaşığı susuz bir şekilde yiyebiliyorum. Yanına da üç yemek kaşığı, eğer pilav varsa pilav yiyebiliyorum. Bulgur pilavımız vardı bizim de. üç yemek kaşığı da bulgur pilavı koydum yanına. yedi yemek kaşığı da nohut yemeğinden koydum susuz bir şekilde. Bir kase salatam vardı. Yağsız, nar ekşi falan yok. Sadece limon kullanabiliyorum salatada. Bir kase de salatam vardı. Bir de bir kepçe kadar çorbam vardı. Mercimek çorbası vardı bugün. Bir kepçe kadar da çorba içtim. Akşam yemeğinde genelde ekmek yememeye çalışıyorum. Eğer çorba içiyorsam ekmek yemiyorum. Eğer çorba yoksa bir dilim ekmek yiyebilirim. O şekilde dengelemeye çalışıyorum akşam yemeği kısmını da. Yemekten sonra amcamın oğlu, eşi ve çocukları geldiler. O yüzden akşam pek açamadım. Ne yapıyorum, ne ediyorum falan diye. Onlarla beraber oturduk. Yemekten sonra çaya geldiler. Daha bir kırk kırk beş dakika önce falan gittiler. O yüzden daha yeni açabiliyorum. Elime daha yeni telefon alabiliyorum. Onlar gittikten sonra hemen bir namazımı kıldım. Dedim ki hemen bir telefon alayım elime. Bir video çekeyim. Çünkü akşam <laughs> çekmediğimi fark ettim. O yüzden bunları bir özet geçeyim dedim size. Acayip ötesi bir yorgunluk ve uyku bastırdı ki şu an anlatamam arkadaşlar size. Bu videomu ben burada sonlandırıyorum artık. Ne çok uzun ne de çok kısa olsun istiyorum videolarım. Umarım bu videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz bu sayede. Kullanıcıların çoğu videolarımı izliyor ama kanalıma abone olmuyor. yüzde yetmiş oranında bir kitleden bahsediyorum. Eğer onlar abone olsaydı şimdiye kanalıma zaten oho yani. O yüzden kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.